Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Cansu ve Caner'in dünyasında hayırlı günler diliyorum canım Türkiye'm. Öncelikle şu anda beni dişçi koltuğunda görüyorsunuz. Evet, ben hiç böyle bir açılış yapmamıştım. Mecbur kaldık. Dedim eşime de benim dişim çok güzel, çok özel bir dişçim sağ olsun Kutlu Bey. Dedim hemen burada bir çekim yapalım. Burada da çok korkuyorum. Dişim gitmiş, kökünde kis var ve komple dişim çekilecek. Daha önce bir dolgu yaptırdım. Buradan çok memnun kaldım. Hijyen açısından, konfor, rahatlık açısından gerçekten 10 numara 5 yıldız tavsiye ediyorum. Kutlu Bey de burada. Selam vermek ister misiniz Kutlu Bey? <laughs> Gerçekten biraz korkuyorum ama elhamdülillah inşallah kolay geçeceğine inanıyorum. Bu arada herkese tavsiye ediyorum. Kanalımda kalın, Cansu ve Caner'in dünyasında kalın. Çıkışta tekrardan size dönüş yapacağız. Evet canlarım. Şu anda dişimi çektirdim. Diş köküm tamamen gitmiş. Dişimin kökünde kis oluşmuş. Tabii bu artık zaman içerisinde vücudun yapmış olduğu bir şeymiş. Elhamdülillah kurtulduk. Ama ben koltukta <laughs> bayıldım. <laughs> Gerçekten böyle tam bayılmadım ama böyle baygınlık geçirir gibi oldum. O da biraz korktum galiba ama elhamdülillah şu anda çok iyiyim. Elhamdülillah.
Elhamdülillah anne, ben de kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi ihmal. Arkadaşlar bir de çok güneş geliyor.
Tabii ben iyiyim çünkü yanımda benim iki tane yakışıklı delikanlı bir eşim var, bir de oğluşum var. Hemen bunlar yanıma geldiler falan. Tabii ben sonra gittim ama neyse elhamdülillah şu anda çok iyiyim, çok şükür bin şükür. Dişimdeki şimdi dişime tıpa yaptılar. Bunu araba geçiyor şu anda. Tam köşede kavşaktayız. Dişimde şu anda benim tıpa var. Bu tıpayı ilk 20 dakika dedi sıkacaksın dişinden dedi. Birinci kural bu dedi. İkinci kural dedi. Saat 6'ya kadar hiçbir şey yemeyeceksin dedi. Oruç gibi olacaksın dedi. Yarın sabaha kadar da hiçbir şekilde tükürüğünü, yani abdest alıp hani ağzımızı çalkalıyoruz ya. Tükürüğünü hiçbir şekilde hani dışarı çıkartmayacaksın dedi.
Saat suyu tutacağız.
Yutacaksın dedi. Çünkü içerideki damara çıkmış. Kanama tekrar başlayıp bu sefer kemiğe zarar verirmiş. Ondan dolayı hani dikkat edeceğim mümkün mertebe. Tabii öncelikle bana diş çektirmede destek olan <laughs> en büyük destekçim eşim. <laughs> İyi ki Volkan'la gelmişim. Bugün yoksa ne yapardım bilmiyorum. Çünkü gerçekten şu anda kendimi araba kullanacak halde hissetmiyorum.
Geçmiş olsun canım.
Biraz böyle yorgun hissediyorum kendimi. Sağ olsun eşim getirdi. Ve öncelikle eşime, sonra yakışıklı oğlum. Anne korkma sen aslan gibi güçlüsün Caner, babana bak. Babana bak. Anne sen erkek gücündesin diyor bana, değil mi Caner'ciğim?
Evet.
Ben Caner'e diyorum ki oğlum sen aslan gücündesin, ben erkeksin diyorum. O da bana diyor ki anne sen aslan erkek gücündesin diyor. Ama öncelikle eşim, sonra da sağ olsun Kutlu Bey'e, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Kutlu Bey'in eli çok hafif değil mi?
Çok hafif, evet.
Bir de çok hijyenik.
Hem hijyenik hem de böyle korkutmuyor İnsanı.
Dent Armoni. Evet. Moral veriyor, moral veriyor tabii.
Evet, moral veriyor, güldürüyor. Gerçekten hani ben böyle daha bir diş çekimine gelmedim.
Ve dişin canım senin kökü çok böyle kavisliymiş.
Evet.
Biraz zor çıkan bir diş olmasına rağmen inan bana hiç aslında hissetmeden şey yaptı.
Evet.
Yani evet.
Ya çok kolay çıktı. Ben çok korkuyordum dişin kökü içinde kırılacak diye ama sağ olsun Kutlu Bey eli çok hafif, herkese tavsiye ederim.
Aynen. Aynen.
<laughs> Dediğim gibi 10 numara 5 yıldız.
Evet.
Kutlu Bey'in hem muayenesi çok temiz, hijyenik, hem çalışanlar ilgi alaka mükemmel. Gerçekten iyi ki buraya gelmişim diyorum. Çok teşekkür ederim Kutlu Bey'e.
Evet.
Allah hayırlı müşteriler göndersin. Ben çok memnunum. İsteyen herkese tavsiye ederim.
Görüşürüz.
Biz eşimle aynı zamanda denemiş olduğumuz ve memnun kaldığımız yerlere herkese tavsiye ediyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Söyle Volkan'cığım.
Ben de kanal tedavimi ve dolgularımı Kutlu Bey'e yaptırdım.
Evet.
Sağ olsun, o da gerçekten çok başarılı geçti.
Fiyat yönünden de öyle çok korkacak bir şey değil. Yardımcı oluyor dişinizin rahatsızlığına göre. Çok iyi insanlar, Allah razı olsun. Biz çok memnun kaldık. Herkese tavsiye ederiz. Şöyle bir hemen araba hemen reklamımızı alalım.
Evet. Diş sıkıntısı olana da çok geçmiş olsun diliyoruz şimdiden. Diş gerçekten çok önemli arkadaşlar.
Evet. Evet. Kutlu Akyol'la yola devam diyoruz.
<laughs> Hadi.
<laughs> Görüşmek üzere. Kanalımda kalın, Cansu Öcalan'ın dünyasında kalın. Caner'cim selam verelim.
Hadi geçmiş olsun.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ihmal etmeyelim.
İhmal etmeyelim.
Görüşürüz.